Şu görüntü memleketimize yakışıyor mu?
Gerçekten bu görüntü memleketimize yakışmıyor. Ama belediyemiz bu konularda çok hassas. Aradığın zaman hemen gelip kaldırıyorlar. İstersen belediyemizi bir arayalım.
Tabii ki.
Olur mu?
Tabii ki arayalım tabii ki.
Seyhan İletişim Merkezi, ismim Gülşah. Size nasıl yardımcı olabilirim? Merhabalar. İsim soyisim rica edebilir miyim sizlerden? Merhabalar Mustafa Bey. Evet, temizlik talebi. Tamam. Temizlik talebinizi şu an için oluşturuyorum. Adres bilgilerinizi rica edebilir miyim? Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için. Şu an için ilgili müdürlüğümüze iletmiş bulunmaktayım. Sizler en kısa sürede dönüş sağlanacaktır. Hepinize iyi günler diliyorum.
Mustafa Bey iyi günler. Seyhan Belediyesi İletişim Merkezi'nden arıyorum. 67.018 sokakta temizlik talebiniz olmuş. İşlem gerçekleştirilmiştir. Size yardımcı olabileceğim başka bir konu var mıdır? İyi günler dilerim. Hoşça kalın.
Merhaba.
Merhaba başkanım, hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba, merhaba,
Hoş geldiniz başkanım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
merhaba.
Sizi görmek ne güzel.
Sağ olun.
Hoş geldiniz, şeref
Sağ olun.
Sağ olun
verdiniz başkanım.
Merhaba, merhaba, merhaba.
başkanım, hoş geldiniz.
Başkanım, biraz önce burada çöp sorunumuz vardı. İlgili birimi aradık. Sağ olsunlar, çayımızı içene kadar gelip temizliği yaptılar, ilgilendiler.
O zaman çaylar da bitti, yenisine bakalım. Bir çay da benden olsun.
Teşekkür ederiz başkanım.
Teşekkür ederiz başkanım.
İyi ki varsınız.
Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
İyi ki varsınız.
Sağ olun.
Nasılsınız başkanım, iyi misiniz?
Sağ olun, sağ olun. Böyle vatandaş şikayetini bildirirse bizim çözümümüz daha kolay olur.